Yeryüzü hakkında bilmedikleriniz. Güneş ışınlarının dünyaya ulaşması 8 dakika 20 saniye sürer. Güneş her saniye dünyaya üzerinde yaşayan insanların 10 katından fazla nötrino, sıfır yüklü ve sıfır kütleli tanecik gönderir. Yeryüzüne günde ortalama 8,6 milyon defa yıldırım düşer. Güneş sisteminde üzerinde suyun 3 fazla bulunduğu tek gezegen dünyamızdır. Bir avuç toprakta yaşayan organizma sayısının yeryüzünde yaşayan tüm insanlardan fazla olması mümkündür. Birleşik Krallık Kraliçesi dünya topraklarının 6'da birinin yasal sahibidir. Güneşin içine 1 milyon tane dünya sığabilir. Dünyanın çekirdeği güneş kadar sıcaktır. Ağaçlar dünyanın tembel bitki örtüsü haline gelmeden önce yeryüzü devasa mantarlarla kaplıydı. Dünya üzerindeki karaların 3'te biri çöl ya da kısmi çöllerden oluşur.